Bir Allah dostunun sevip sayanı gittikçe artıyormuş. İnsanlar arı kovanına gelen arılar gibi onun etrafında topluluk teşkil etmişler. Bunun üzerine fitneciler devreye girmiş. Şehrin yöneticisine tehlikeli bir durum olduğunu, bu adamın kendine adam topladığını, gizli bir güç oluşturduğunu söylemişler. Hatta devlete göz koyduğunu söyleyerek yılanın başının küçükken ezilmesi gerektiğini, tedbir almaları gerektiğini belirtmişler. En yakın danışmanları, dostları böyle söyleyince yönetici durumdan gayri ihtiyari etkilenmiş. "Getirin, icabına bakalım" diyerek onu ortadan kaldırmaya niyet etmiş. Adamlarını göndermiş. Zat evinin önüne gelenleri pencereden görmüş ve kapı çalındığında niyetlerinin iyi olmadığını, tutuklamaya geldiklerini anlamış. Bunun üzerine kuvvetli bir tövbe etmiş. Onlarla beraber yola çıktığında da bir fırına uğramak ve bir ekmek almak istemiş. Görevliler acımışlar. Nasıl olsa biraz sonra idam edilecek diyerek ekmek almasına müsaade etmişler. Aldığı ekmeği ikinci bir mola rica ederek küçük bir eve, hatta bir kişinin daha zor sığacağı kulübeden hallice bir yere götürmüş. Aciz, bakıma muhtaç, yaşlı bir kadıncağıza bu ekmeği ikram etmiş. Artık hazırım diyerek görevlilerle beraber sarayın yolunu tutmuş. İçeri girdikleri zaman valinin danışmanları bir anda ağız değiştirmiş. Sanki önceki sözleri söyleyen onlar değilmiş gibi, "Vali Hazretleri, aman dikkat edin, bunlar Allah dostudur. Dualarını almak, gönüllerini kırmamak, saygılı olmak lazımdır" demiş. Vali de haliyle şaşırmış ve sinirlenmiş. "Alay mı ediyorsunuz siz? Bu adamı ortadan kaldırın diye beni kışkırttınız, kışkırttınız, adamı getirttim, gelir gelmez ağız değiştirdiniz" demiş. Vali bir açıklama isteyince o zat durumu izah etmiş. "Efendim, adamlarınızı kapımda gördüğümde anladım ki Cenab-ı Hakk'ı gücendirecek bir şey yaptım. Bilerek ya da bilmeyerek günah işledim. O da bana gazap etti. Gazabın neticesi olarak kalpler benden soğudu. Huzurunuza ifadeye çağrıldım. Allah bir kulunu severse onu insanlara da sevdirir. Anladım ki bunun olmayışı benim günahımdan, kusurumdandı. Böylelikle samimi bir tevbe ettim. Gelirken de ekmeği zavallı bir kadıncağıza sadaka olarak ikram ettim. Allah ile aramı düzelttim. Kalpler yeniden bana teveccüh etti. Sadaka da gelen belayı önler. Arkadaşlar ağız değiştirdi. Mesele bundan ibarettir.